Artistlik yapıyor. Foto finish yap, foto finish. 3, 2, 1. Yolladım oğlum, hiç anlamam.
Düzgün koyun lan arabalarınızı.
Arkadaşına ben oğlum lan.
Ha lan ne fark edecek ya? 3.
Dur.
Oo hey.
Kendinden gidiyor dur.
3.
2, 1, ateş.
Oğlum daha ateşlemeden kalkıyorsun lan sen.
Aa savurdu savurdu. Zaten ateşlemeyecek ki. 1 diyecek, 0 diyecek. <laughs> Ateşlemeden kalacağım.
Al geriye. 3. Gel geri, gel gel. Gel geri, ikiniz de gelin, ikiniz de. 3, 2, 1, başla.
Oğlum başla demeden gazlıyorsun lan sen.
Oğlum.
Ha bak oğlum benim motorum yavaş.
Ondan gazlıyor.
Başla demeden
Ayrıyeten sen de basmıyorsun hacı. Niye basmıyorsun?
Bu kalkış yapamıyor ya.
almıyor ya hemen.
Ezik.
Beceremiyor mu kalk?
Nasıl kalkış yapamıyorum lan?
Ben 50 metre yarıştım.
Al şunu, ben kalkış yapayım senin yerine.
Ben 50 metre yarıştım bak ha.
Dur bak ben sayıyorum. Sıfırda kalkacağız tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1, 0. Al tokatladım işte.
Ya tokatladım. Yolun yarısını kadar ben tokatladım hacı.